Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Evet, yirmi altı Mayıs bir Haziran haftası Balık Burcu'nun düğme falını yapıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında telefon numaramı bulabilirsiniz. Ee, birey, ay, bireysel bakım için WhatsApp'tan bana e, mesaj yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hep beraber kanalımızı büyütmek için e, sevdiklerinizi önererek, paylaşarak yardımcı olursanız çok sevinirim. Evet, şimdi bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Düğmeler neler anlatmaya çalışacak bize. Önce bir çevirelim arkadaşlar. Ters düğmelerimizi ki anlamaya çalışalım. Baksın, burasında bir boşluk. Burada bir kelebek. Gördünüz mü? Bir kelebek. Neredeydi olan? Neyse, kısmet buraya koymakmış. Evet. Evet, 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 evet. Şöyle bir baktığımda balık burcu erkeği, balık burcu kadını. Balık burcu kadınlarının yıldızlarının çok parlayacağını, çok güzel bir haber alacaklarını, kendilerini ağızları kulaklarında olacak şekilde sevineceklerini, büyük bir aydınlanma yaşayacaklarını, ferahlığa çıkacakları gözüküyor arkadaşlar. Lütfen kendinizi stresten uzak durun. Özellikle stresten ve sinirlenmemeye dikkat edin. Bu konuya çok dikkat ederseniz yıldızınız, avranızın bu dönemde çok parlak olacağını gösteriyor arkadaşlar. Düğmeler burada. Ayrıldığınız sevgiliniz gelebilir. Geçmişle bir kıyaslanma yaşayabilirsiniz. Geçmişten bir tanıdığınız bir yere bir yolculuk yapabilirsiniz. Yaşadığınız bir köye, ilçeye bir yolculuk yapabilirsiniz. Ee, ve bu size çok çok iyi gelecek. Yani gitmek istiyorsanız gidin arkadaşlar diyebilirim. Özellikle aranızda gelecek haberler sizi sevindirecek. Kendinizi boşlukta hissediyorsanız bu süreçte boşlukta hissetmeyin. Erkeklere ve kız çocukları varsa siyah düğme yanlarına gelmiş. Lütfen çok dikkat etsinler. Erkeklerin yaşayacağı bir stres olabilir. Evliliklerinde olabilir, kendi hayatlarında olabilir. Lütfen dikkat etsinler. Özellikle kalp ve kendi kasıtlar bölgesine dikkat etmelerinde gerekiye, gerektiğini düşünüyorum. Siyah düğme direkt çıktığı için bu konularda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle bu konulara dikkat edin. Ya hedeflerinize ulaşmakta çok zorlanabilirsiniz bu süreçte ya da işte efendim sevdiğiniz birileriyle bir sorun yaşamanıza e, vesile olabilir bu sıkıntı, bu süreç. Özellikle dikkat etmenizde fayda var. Evet, kız çocuğunuz varsa hayatında bir şeyleri çok fazla ertelendiğini, neden ertelediğini, çünkü bir negatif enerjiye çok maruz kaldığı gözüküyor burada. Olumsuzluklar çok bu dönemde çok fazla yaşıyor. E, aksilikler çok fazla yaşıyor ve bu konuda bazı şeyler ertelemek zorunda kalıyor veya askıda kalıyor bu süreçte. Hayatıyla ilgili ve çok büyük sıkıntılar içinde olduğu gözüküyor.
Evet, veya bir sıkıntı bir süreçten atlattı veya atlatacak gibi veya da yaşayacak gözüküyor. Evet, bu sırada özellikle ilgili şunu söyleyebilirim ki e, nereden gitsem, İş hayatına bakıyorum nerede diye, ha buradaymış. İş hayatınızla ilgili konuşmaların, çok güzel konuşmaların e, bu dönemde ilişki, iletişim ve kendinizle, karşınızdaki insanlarla çok güzel kurduğunuz muhabbetin size belki parayla döneceğini gösteriyor. İşlerinizin yolunda gideceğinizi gösteriyor ve karşınızdaki insanlarla çok güzel bir iletişim kuracaksınız. Enerjiniz çok yüksek olacak. Bu dönemde şans sizinle birlikte olacak gözüküyor. Gözler sizin üzerinizde olacak. Güzel paralar kazanabilirsiniz. Lütfen bu konuyla ilgili nasıl yaparım, ne yaparım diye ikilemde kalmayın. Özellikle. Evet, erkek ailelerin ailesiyle ilgili çevre çok önemli olacak bu süreçte ya da çevreyle bir ilgilenebilir ya da çevreyle çok gündemleri olacağını gösteriyor. Kadının ailesine baktığımda çok güzel bir şans yakalayacaklar ve enerjileri bu şansla birlikte çok yükseleceği gözüküyor. Özellikle gittiğiniz veya yeni veya daha önceden geçmişte tanıştığınız bir kişiyle ilgili duyacaklarınız veya arkanızdan konuşmaların neler döndüğünü e, duyacaksınız. Dedikodunun e, dibini e, veya bir sırların e, dibine ineceksiniz. Bu süreçte çok fazla sırlar öğrenebilirsiniz bu kişiden. E, neler olmuş da meğer haberim yokmuş diyecek derecede bazı sırlar ortaya çıkacakmış gibi gözüküyor. Özellikle kadınlar bu dönemde özellikle neler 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 oluyormuş da neler konuşuluyormuş da veya arkamdan neler çevriliyormuş da diyeceksiniz bir durum olacak. Erkek çocuğunuz varsa arkadaşlar yeni bir fırsat yakalayacağını gösteriyor. Bu yeni fırsat ona çok iyi gelecek. Hem stresten kurtulacak. Belki bir iş fırsatı yakalayacak. Bu da onu sevindirecek gibi gözüküyor. Parayla işle ilgili bir sıkıntı pek gözükmezken kendi e, kadınların da bu dönemde özellikle stresten uzak durdukları sürece de daha da kendilerini iyi hissedecekler ki yıldızları çok parlak. Erkeklerin özellikle e, e, balık burcu erkekleri ve kız çocuğunuz varsa biraz bu dönemde e, dikkat etmesinde fayda var. Sıkıntılı bir süreç atlatacak sadece diyebilirim. Eh, düğmeleriniz o kadar güzel, o kadar tatlı, o kadar güzel açıldı ki arkadaşlar ve kendinizi lütfen bu konuyla ilgili çok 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 güzellikler sizi bekliyor. Özellikle sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Hayatınızda neler oluyor diye derken kendi kendinizi kabullenip kendi değerinizin bu dönemde farkına varacaksınız gibi gözüküyor. Ya da bazı şeyleri kabule geçeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir bakalım hayatınızla ilgili Osho size burada nasıl bir destek atacak veya ne söyleyecek bir bakalım.
Evet, öğrencilik, daha öğren, e, burada çocuklarınız varsa onlarla gündeminizde olacak. Çocuklarınızı yaz tatili veya yaz okullarına gönderebilirsiniz. Özellikle e, burada daha fazla siz bir şeyler öğrenebilirsiniz ki zaten öğreneceksiniz birisiyle, geçmişten bir insanla gözüküyor. Siz bu dönemde bir şeyler öğreneceksiniz. Hayatınızda daha böyle çırakken ustalığa doğru gittiniz bu hayatınızda. Daha halen öğreneceğim çok şey var diyebilirsiniz ya da gerçekten bu süreçte bir kursa yazılabilirsiniz. Evet, bakalım arkadaşlar, burada aptal yürek çıktı. Çok bilgi bilgi, çok bilgi bir insansın diyor. Çok kendi bilgiliğin çok yükselecek bu süreçte. Özellikle birilerinin düşüncelerini okuyabilirsiniz, telepati kurabilirsiniz. Karşınızdaki insanın anlayabilir veya onun düşüncelerini, zihnini çok fazla okuyup veya ona karşı bir telepati yoluyla göndermeler yapabilirsiniz. Burada gerçekten hayvanların, doğanın dilinden anladığınız kadar çok kendi yeteneğinizin daha artacağını, farkındalığınızın daha artacağı bir süreç yaşayacaksınız. Burada özellikle tarotta özellikle deli yani sıfır nedir? Daha öğreneceği, bakın öğreneceği, daha öğreneceğiniz bu yolda heveslisin, bu yolda, bu yola, yeni bir yola doğru gitmeye heveslisin, yeniliğe doğru açıksın ve bu konuda öğreneceğin çok şey olacak, çok şey deneyimleyeceksin. Hayat bir öğretidir. Zaten sen de bu deneyimleri alarak kendine çok büyük bir bilgelik ve olgunlaşacaksın veya bilge bir insan haline geleceksin dedi. Daha çok şey deneyimleyeceksin. İki kart birden geldi. Tanınma, çok güzel bir tanınacaksın. Ün yapacaksın. Bu sosyal medyada olabilir arkadaşlar. Girdiğin bir işte olabilir. Yaptığın işte olabilir. Çok fazla tanınma gözüktü arkadaşlar bu süreçte. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kızım geldi.
Anne, tableti benim odamda.
Hemen götür. Görüyorsunuz böyle sessizce ablasının tabletini almış diyor. Ne tablet benim ev odamda. Ablam geldi, tabletimi götüreyim hemen. Evet, korkunun acele faydası yok. Tanınmak bu dönemde arkadaşlar çok fazla tanıyacaksınız. Aile hali arkadaşlar görüyorsun. Anneden destek. Evet, çok fazla tanınacağınız gözüküyor. Zihin olarak kendinizi çok fazla yaptığınız işlerle tanıtabilirsiniz. Sosyal medyada özellikle tanınabilirsiniz arkadaşlar. Kullanıyorsanız bu tür şeyler sizin için çok çok iyi olacak dedi. Lütfen öfkeden uzak bakın, ben size ne dedim? Hiçbir şekilde sinirlenmeyin, öfkelenmeyin dedi. Stres size iyi gelmiyor, hem de kalbinize zarar verebiliriz, verirsiniz. Burası kalbiniz. Lütfen stresten uzak dur. Kesinlikle öfkelenme, hayatınla, duyduklarınla bir şeyler seni öfkelendirebilir. Lütfen öfkelenme böyle veya öfkeleniyorsun başkalarına değil, sakince yastıkları yumruklayabilirsin. Öfkeni gideri, Sakinleştirebilirsin. Lütfen buna çok dikkat et. Bu süreçte seni e, öfkene hakim olabilirsen hayatında zorluklar çekmesin dedi. Küçük ailenin ötesi burada kimine göre aile kurmak olabilir ya da burada aile, aile büyüklerini ziyarete gidebilirsiniz. Bayram geliyor. Ya da burada aileden uzaklaşıp kendi hayatınızı kurmak isteyebilirsiniz özellikle arkadaşlar. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmak, kendi özgürlüğünüzü ilan etmek olabilir. Belki bu konuda bırakamıyorsunuz olabilir ama artık belki de şu anda bunun zamanı gelmiş olabilir. Kimine göre bir aile kurmak, kimine göre artık bu bağımlılıktan kurtulmak, kendi özgürlük, kendi ayaklarının üzerinde durmak, kendi evi, kendi bir hayatını olması olabilir. İlla evlenip gitmek değil. Tek yalnız bir eve de çıkabilirsiniz. Başka yerde yaşamaya karar verebilirsiniz. Gibi gündemlerinizde olabilir ya da aile içi belki de bu dönemde e, e, ilgilenmeniz gereken, bakmanız gereken birileri de olabilir arkadaşlar. Bu bir ziyaret de olabilir. Bu gerçekten de bir araya gelip birbirinizle daha fazla ilgilenmek de olabilir söyleyebilirim. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.